Merhaba arkadaşlar. Üçgende açı kenar bağıntılarında bin birinci videomuzu çekiyoruz. <laughs> Evet, bitmedi. Çünkü küçük küçük bölüyorum, sıkılıyorsunuz diye. O yüzden böyle. İsterseniz günde iki tane video izleyerek bitirebilirsiniz. Ben bunu almayın diye. Etrabe, e, Etrabe diyor ki az çek Ebru. Az az çek çocuklar.
Evet, uzun olmasın, sıkılmasınlar hocam.
Duydunuz mu? Sıkılmayacakmışsınız. Etrabe bazen senin sesini duyamıyorlarmış. Bağırman gerekiyormuş.
Öyle mi diyorum ki <laughs> videoları uzun tutmayalım diyorum.
O yüzden Etrabe bunu çok istiyor. Sizin sıkılmamanızı, her dersi zevkle işlemenizi istiyor. Arkadaşlar iki tane kural var. Çok çıkıyor mu çıkmıyor. Ama biliyorsunuz ki Ö S Y M soracağı yerleri sordu ve vazgeçti artık oralardan. E yeni yerler lazım. Yeni kurallar lazım değil mi? Şimdi bu kural şöyle. D noktası hareketli bir nokta. Ama nerede? Üçgenin içinde. Bu üçgenin çevresinin, bu A D'nin, D B'nin ve D C'nin toplamı üçgenin çevresinin yarısından küçük, kendin yarısından büyük, kendinden küçük. Kuralı da okuyamadım ya. Tebrik ediyorum kendimi vallahi. Şimdi bu kuralı kullanarak Ee, bu soruyu çözelim. Çevre A B C'nin en büyük tam sayı değerini soruyor. Bunları toplayayım. yedi dört daha toplayalım. yedi dört sekiz. on bir artı sekizden on dokuz. on dokuz çevre A B C. Buradan en büyük değerini bulamam ki. Sonsuza gidiyor değil mi? Ama şuradan çevre A B C bölü iki. Doğru muyum? Peki buradan bakarsak çevre A B C neyden küçük olacak? otuz sekizden. O halde çevre A B C'nin en büyük değeri kaç olacak? Görünmedi mi Etrabe?
Görünüyor, şimdi göstereyim.
Tamamdır. Bir önceki videoda soruyu çözdüm. Şıklarda elli vardı, kırk dokuzmuş. Şıklarda var, siz zaten kitaptan gördünüz. Bol bol da gülmüşsünüzdür onu da. Ee, bu soruya geldiğimizde evet, çevre A B C on dokuzdan büyük. Normalde yirmiyi işaretlememiz gerekiyor. Buna göre yazılmış sorunun cevabı. Fakat bu taraftan bakarsak çevre A B C bölü iki on dokuzdan küçük. O halde nereden sınırlıyor bize? otuz sekizden. Alttan on dokuza, üstten otuz sekize. Aslında burada en büyük değil de en küçüğü soruyor. Alabileceği en küçük değer ne olacak? yirmi olacak. Ama biz en büyüğü sorduk. otuz sekiz. Burada küçük bir yazım hatası olmuş. O kadarcık olur. Dediğim gibi ne yaptık? Buradan yine Ha, söylemedim. Bakın buraya ayrı çözüyordum. Eşitsizlikte buraya ayrı. Sabahtan beri çözdüğüm için anladığınızı düşünüyorum. Çevre A B C on dokuzdan büyük. Bölü ikisi on dokuzdan küçük, otuz sekizden de küçük olacak bu aralıkta. Bize en büyük değerini soruyorsa ben yazıyorum tahtaya otuz yedi. En küçük değerini soruyorsa da cevabımız yirmi olacak. Burada küçük bir hata olmuş. Onu artık ikinci baskıda düzeltiriz. Evet, yeni kurala bakalım. Evet. Arkadaşlar burada bu sefer bakın üçlü değil diğer kural gibi. Burada bir birleşiklik yok. D burada. B C kenarı yani bu alt taban. B D artı D C'den küçük. Bu da üstünden büyük. Yani bak bu kenar, ağızlarını da kapatmasam olmuyor. Bu kenar bununla bundan küçük, bununla bu da bununla bundan küçük kalacak. Peki bu soruya bakalım. Burada çevre B D C'nin alabileceği en büyük değer B D C burası. on biri vermiş zaten. Şimdi burası, buraya x buraya y dersem x artı y on birden büyük. Doğru muyum? X eksi y de küçük. Yani üçgen eşitsizliği yazdım. Şunu uyguluyorum, uyguluyorum aslında bir nevi. Bu da kimden küçük? on üçten küçük. Şimdi bana x ve y tam sayı dedi mi? Demedi. Bak buraya dikkat et. X ve Y bir tam sayı dedi mi? Demedi. Çevre A B C'nin alabileceği en büyük tam sayı değerini soruyor. Ne demiştim burada? Aralığı oluşturuyoruz. Çevre B C D'yi oluşturuyorum. X artı Y artı on bir. Yani buraya ne ekliyorum? on bir ekliyorum. Aralığım ne hale geldi? yirmi iki. X artı Y artı on bir. Bir de buraya ekledim yirmi dört. O halde buranın alabileceği en büyük değer kaç oldu? yirmi üç oldu. Anlaştık mı? Hocam oradan seçince de aynısı geliyor. Evet, şansa aynısı gelebiliyor bazen ama gelmediği durum da vardı bir önceki sorularda gördünüz. Gelmediği de oldu. O yüzden buna dikkat edelim. Evet, bu kuralı kullandım direkt. Üçgen eşitsizliğini yazmadım. X artı y'nin en büyük ve en küçük değerini buldum. Zaten bu aralıkta bir tane tam sayı değeri var. O da on iki. O yüzden direkt on ikiyi alabilirsiniz. Ama direkt on ikiyi alamayacağınız sorular olabilir. O yüzden ne dedik? Çevre B C D'yi sorduğu için, X ve Y'ye tam sayı demediği için oluşturduk ve yazdık. İki tane kural, iki tane soru pekiştirmiş olduk. Arkadaşlar üçgen eşitsizliğinin karşımıza çıkan en önemli kurallarından biridir. Burada üçgen eşitsizliği, aman açıkenar bağıntılarında üçgen eşitsizliği yazılacak kesinlikle. Dedim ya size, isminiz gibi yazacaksınız. Sonra bir de aslında Pisagor neydi? Eğer bu açı doksana eşitse A kare eşittir B kare artı C kareydi ya. doksandan büyükse doksanın karşısındakinin karesi büyük oluyor diğerlerinden. Küçükse de küçük oluyor.
Eğer bu açı doksandan büyükse A kare B kare artı C kareden büyük, küçükse de A kare B kare artı C kareden küçük oluyor. Bununla ilgili sorular var, bir bakalım. Evet arkadaşlar. O yirmi beşinci sorumuzla kopya çekeyim dedim, çekemedim. yirmi beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Biraz önce kuralı verdim. Kural nasıl uygulanır göreceğiz. Ne dedim? Üçgen eşitsizliği yazılacak. Sizde. Ay kalemin kapağı var zannettim. X bir ile on üç arasında. Bunu yazdım. Bitmedi. doksan derece işin içine girdi. Bak bize vermiş doksanı, vermeyecek. Böyle vermez. Geometri bu. Sizin görmenizi ister. Onlara da değineceğiz. Ama ben size öğreteceğim bu yıl geometriyi. Beraber öğreneceğiz. Hep birlikte. Etrabe de öğrenecek bu geometriyi.
Evet.
O kedi buraya gelecek Etrabe. Tamam.
Tamam.
Ama maalesef ki Etrabe bu şakaları anlamıyor arkadaşlar. Evet, B açısı doksan dereceden büyükmüş. Eğer doksan derece olsaydı x kare eşittir olacaktı. Büyük olduğu için büyüktür diyorum. yedinin karesi artı altının karesine. O zaman hocam yedi ve altının karesinden sekizin karesinden büyüktür. Zzz. Yanlış cevap. Sakın öyle bir şey yapmayın. Toplayacaksınız. kırk dokuz ile otuz altıyı topluyoruz. on beş, seksen beş. X büyüktür kök seksen beş. Karesi olduğu için her yerin karekökünü aldım. Bir şey yapmadım. Şunu şunu topladım. Buradan sonra karesini aldım. Şimdi iş burada. Hocam bir bakıyoruz mutlaktasınız, bir bakıyoruz basit basit konuşamadım. <laughs> Eşitsizliklerdesiniz. Bir bakıyoruz köklüdesiniz. Biz anlamıyoruz bu geometride. Geometride neler bilmelisiniz? Bunu kısacık bir videoyla anlatacağım size. Hepsi bende. Hepsi bende. Başlayalım. Arkadaşlar kök içine aldım. Kök seksen beş geldi. Şimdi kök seksen beşin yaklaşık değerini bulacağım. Ne? dokuz virgül bir şey. Doğru muyum? Yani x dokuz virgül bir şeyden büyük. Bunu hemen buraya yazıyorum. Ve böyle birleştir. dokuz virgül bir şey x on üç. Kim var? on var. Kim var? on bir var. Kim var? on iki var. Kaç tane değer var? üç tane. Cevap ne? Ceyhan. Tekrar ediyoruz. Üçgen eşitsizliğini yazdım. Burada bir sıkıntım yok. doksan derece dediği için eşitmiş gibi düşünüyorum. Eşit değil ama büyükse büyüktür işareti yazıyorum. Kök seksen beşin yaklaşık değerini buldum. Ya da şöyle düşünün. Kimin karesi seksen beşten büyük? dokuz virgül bir şeyin. O zaman x dokuz virgül bir şeyden büyük. X'ini birleştirdim. dokuz virgül bir şeyden büyük ve on üçten küçük. on, on bir, on iki olacak. Gel buraya. Bu sefer M A büyüktür doksan demiş. Etrabe ya bir bakalım burası doksandan büyük mü? Bir dakika bekletelim sizi. Çünkü yanlış olmasın sonra.
Evet, ikisi de büyük olmuş. Tebrik ediyoruz öğretmenimizi. Büyüklü yazmış hep. <laughs> Olsun yani büyük, tamam, kitaba göre çözeceğiz. Başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk yaptığım şey neydi? Üçgen eşitsizliğiydi. Şurayı silebilirim galiba. Silgiyi buraya bir yere koymuştum. Evet, şöyle de durayım. Soruları kapattığımı söylüyorsunuz. Dikkat edeyim buna, özür dilerim. Bazen kaçıyor bunlar. Ee, şimdi arkadaşlar x bir ile dokuz arasında, doğru mu? Kim bu? Üçgen eşitsizliği. A açısı doksandan büyükse x kare büyüktür dördün karesi artı beşin karesi. Doğru mu? Evet. Şimdi x kare büyüktür. on altı ile yirmi beşi topluyorum. kırk birden. kırk birden karesi büyük olan kim? altı virgül bir şey. yedi olamaz. X o zaman altı virgül bir şeyden büyük. Hadi birleştir. X altı virgül bir şeyden büyük, dokuzdan küçük. Kim var? altı yok. altı virgül bir şeyden büyük. Dikkat. yedi var, sekiz var. Kaç tane tam sayı değerim var? iki tane. Cevap ne? Adana. Tekrar edelim. Üçgen eşitsizliğini yazdık. Daha sonra kuralı kullanacağım doksandan büyük olduğu için. doksandan büyükse dedim x kare büyüktür dördün karesi artı beşin karesinden. Kimin karesi kırk birden büyük? altı virgül bir şeyin. altı virgül bir şeyle dokuzu birleştirdim. Kim geldi? yedi ve sekiz. Evet, yirmi yedinci sorumuza bakalım. Şimdi yirmi yedinci soruda ne var? Şimdi B D ve D C iç açıortay olduğunu vermiş ve elimizde başka bir şey yok. Arkadaşlar burada D açısının doksan dereceden büyük olduğunu biliyorsunuz. Ama hocam vermemiş. Vermemiş diye bir şey yok. Üçgende açılar kurallarında verdik. Siz bunu biliyorsunuz. Evet. Burada doksandan büyük artı diye yazıyorum büyük olduğunu. Üçgen eşitsizliğini yazdım. X üç ile on beş arasında. Bu birincisi. Toplamlarından küçük, farklarından büyük. Şimdi üçgen eşitsizliği yazıyorum. X kare büyüktür. Aa, burada doksandan büyük olan x kare değil. Öyle ezbere başlayamayız. doksanın karşısındakinin karesi büyüktür. Ö, Pisagor gibi. Pisagor kimden başlar? Bu. Eşit değil, büyük olduğu için büyüktür. altının karesi artı x'in karesi. İyi bak. doksandan büyük olan da birazdan şak diye vuracağım buraya. Ayağımı ayarlayamıyorum. Şimdi bak, ne açısı doksandan büyük. doksandan büyükse kim? dokuzun karesi büyüktür. altının karesi artı x'in karesine. Aynı Pisagor gibi davranıyorsun. Eşittir yaz. Sonra c kare her zaman büyük olacak. seksen bir. otuz altı çıkarıyorum. kırk beş. X kare kırk beşten küçük. Kim olabilir? yedi virgül yediden küçük mü kesinlikle? Ya da altı virgül bir şey değil mi kırk beş? altı virgül bir şeyden küçük.
Burayı altı virgül bir şey sınırlandırıyor. Burayı da üç. altı virgül bir şeyden küçük olanlar kim? altı, beş, dört. Kaç tane tam sayı değerimiz var? üç tane. Buradaki olay ne? Bu sorulardan farklı. Bu doksandan büyük olduğunu kim biliyor? Siz. Biz. E hocam bunu soru vermemiş. Vermeyebilir. Siz biliyorsunuz. Anlaştık mı? Yine bir üçgen eşitsizliği yazdım. Pisagor yazdım. Bunu buraya attım. kırk beş, altı virgül bir şeyden küçük dedim. X, iki, üç tane tam sayısı var. Hazırsak yirmi sekize geçelim. Evet, burada yine ben şunu biliyorum. Buradaki açı doksandan küçük, eksi yazıyorum. Hemen ben üçgen eşitsizliğini yazayım da. X yirmi bir ile üç arasında. Evet. Toplamlarından küçük, farklarından büyük üçgen eşitsizliği. Dedim ya, yani açıkenar bağıntısı. Nereden bileceğiz? Kaç farklı tam sayı değeri vardır? En büyük tam sayı değeri nedir? En küçük tam sayı değeri nedir? Nedir, nedir? Aralığı nedir? Hep bu kalıplar açıkenar bağıntılarındadır. Alabileceği değerler nedir diyorsa kesinlikle açıkenardayız. Bunu yazdım. İkincisi bunun karesi. Bu sefer küçüktür diyorum. dokuzun karesi artı on ikinin karesinden. X kare küçüktür dokuzun karesi seksen bir artı yüz kırk dört. X kare küçüktür iki yüz yirmi beşten. Ne hızlı topladım değil mi? Ben de şok. Çünkü bu dokuz, on iki, bak burada özel bir üçgen var. dokuz, on iki burada dik olsaydı on beş olacaktı. Küçükse on beşten küçük. Büyükse on beşten büyük eğer özel üçgense. Ama diğer sorularda özel üçgen değildi. Öyle özel üçgen olduğunda direkt yazabiliyoruz. O halde x on beşten küçük yazarken buraya uyarlıyorum. Üstten on beş, alttan üç. Kim var? on dört ile dört arası on bir tane farklı tam sayı değeri var. Buradan zaten karekökünü aldığınızda da x on beşten küçük oluyor. Eğer özel üçgen varsa dokuz, on iki, on beş olacaktı. doksandan küçükse on beşten küçük. doksandan büyükse on beşten büyük diyeceğiz. Yok hocam ben kafam karışıyor diyorsan buradan çöz, gene aynısı geliyor. İkisini birleştirdim. on bir farklı sonuç geldi. Evet, birazdan sorumuz var bu konuyla ilgili. Onlara bakacağız. Evet, üçgen eşitsizliği değil konunun adı. Açıkenar bağıntıları devam ediyor. Adını da yanlış söylüyorum. Benim bittiğimi anlayabiliyorsunuz. Bak, göz teması kurmuyorum sizinle.
Evet hocam.
Göz...
Evet, e, ben uyandırıyorum hocayı.
Gözlerimi kaçırıyorum. Yazının çirkinliğine bakın. <laughs> Bak geldiğim, bak videonun bu sonu. Bak videonun neresi başı neresi sonu anlayın. Bu video artık ben şu bacağımdaki kanları yukarılara çekerek ayakta durmaya çalışıyorum. Evet, bu yorulduğumun anlamına geliyor. Yavaş bak kaçıyorum, size bakmıyorum, anladınız mı demiyorum. Etraf oradan bağırıyor.
Evet.
Ebru hocam hadi, Ebru hocam hadi diye. Onun için ben çok iyiyim.
Diye <laughs> başlayalım. Arkadaşlar yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki yine bu Pisagor bağıntısını ve açıkenar bağıntısını birleştiren sorular burada. Peki burada bu sefer doksanlar yok, hiçbir şey yok, biraz önceki kurallar da yok, biz bileceğiz. Nasıl bileceğiz? Bakın şimdi. Bunlar ikizkenar üçgen. Sonuçta kesinlikle bu açı da dar, bu açı da dar değil mi? Ve kesinlikle doksandan küçük. Buradaki açıların ikisi de doksandan küçükse bunu tamamlayan açı mecburen doksandan büyük olacak. Zaten x ile ilgili şu cümleyi yazıyorum. X on beş ile üç arasında değil mi? Evet. Şimdi buraya geldikten sonra ne yazacağım? Üçgen eşitsizliğini yazıyorum. Kimin karşısından doksanın karşısı? X kare büyüktür altının karesi artı dokuzun karesi. X kare büyüktür otuz altı artı seksen bir. X kare büyüktür yedi yüz on yedi. yüz on yedi yaklaşık olarak on birin karesinden küçük. on virgül bir şey mi? O zaman x on virgül bir şeyden büyük. X büyüktür on virgül bir şey. Birleştir. on virgül bir şey. X on beş. O zaman on bir, on iki, on üç, on dört. dört tane tam sayı değeri varmış. Ebru Hoca da hiçbirini tam sayı yazmamış. Vallahi bilerek yazmadım. Bulmayın diye tam sayıları. Birazcık böyle uğraşın diye. Arkadaşlar oldukça güzel bir soru. Yine söylüyorum. Burada bir ikizkenar üçgen varsa bu iki açı doksandan küçüktür. Bu açımız doksandan büyük olacak. X kare dedik. Büyüktür. altının karesi artı dokuzun karesinden. Buradan x on virgül bir şeyden büyük oldu. on virgül bir şeyden büyükse on bir, on iki, on üç, on dört olacak. otuza geldik. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri var dedi. Biz buradan hemen üçgen eşitsizliğini yazarız zaten. X yirmi üç ile yedi arasında. Bunu yazdım. Toplamlarından küçük, farklarından büyük. Peki bu açının doksandan büyük ya da küçük olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Neden? Burası doksan derece ise bu açı her ne olursa olsun doksan artı A değil mi? doksan artı A oluyor. E o zaman bu açı kesinlikle doksandan büyük. O halde diyorum ki x kare büyüktür sekizin karesi artı on beşin karesi. Heh, özel üçgen buldum. Kim? sekiz, on beş, on yedi. O halde x on yediden büyük olacak. Büyükse büyük, küçükse küçük. Bir de bunu birleştiriyorum. X on yediden büyük olacak. Gel birleştir. on yedi, x yirmi üç. Kim var? on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Kaç tane? beş tane. Cevap ne? Denizli. Yaptığım iş aynı, sorular farklı.
Hep aynı şeyi yaptım. O kuralla üçgen eşitsizliğini, Pisagor kuralıyla üçgen eşitsizliğini birleştirip açıkenar bağıntılarını çözdüm. Buraya geldiğimde ise, evet burası otuz birinci soruda doksandan büyük. Fakat ben büyük üçgene bakmak zorundayım. X on bir ile üç arasında, doğru muyum? Şimdi burada peki bu açı kesinlikle bununla bunun bunun toplamı doksan yapıyorsa bu doksandan küçük mü? O halde yazıyorum. X kare küçüktür yedinin karesi artı dördün karesi. X kare küçüktür kırk dokuz artı on altı. X kare küçüktür altmış beş. Aa, altmış beş ne? sekiz virgül bir şey değil mi? O zaman x küçükmüş sekiz virgül bir şeyden. X küçükmüş sekiz virgül bir şeyden. Birleştir. üç x sekiz virgül bir şey. Kim var burada? dört var, beş var, altı var, yedi var, bir de sekiz var. Kaç tane tam sayı değerimiz var? beş tane. sekiz virgül bir şeyden sekiz küçüktür. Küçük diyorsa alıyoruz. Eğer büyük diyorsa almıyoruz. Bunu artık biliyorsunuzdur. Bakın burada uzay mekiği kuralı var. Bununla bunun bunun toplamı doksanı veriyorsa burası kesinlikle doksandan küçük. Eğer sorunun içinde doksan dar açı, geniş açı varsa buna dikkat ediyoruz. Burası önemli. doksandan küçük ya da büyük olduğunu bulmuş oluyoruz. Üçgen eşitsizliğini de yazıp Pisagor'u da yazıp birleştiriyoruz. otuz ikinci sorumuza gelelim. Hızlı mı konuştum Etrebe?
Biraz.
Bir nefes alayım, yoruldum. Onu fark ettim. Videonun sonu ya, bitsin diye hızlı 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 konuştum. Ay, siz biraz hızlı düşürürsünüz. Zaten hızlı izliyorsunuz. Biraz hızlı konuşmuş oldum. Siz biraz hızını yavaşlatırsınız. Artık beni şey yaparsınız. Tamam. Tamam. O zaman üçgen eşitsizliğini yazıyorum. on sekiz ile iki arasında. Bu açıya bakıyorum. Bu, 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 bunu veriyorsa bura doksandan büyük. Başlıyorum. X kare büyüktür sekizin karesi artı onun karesinden. X kare büyüktür sekiz, on, altı falan demeyin lütfen. altmış dört artı yüzden x kare büyüktür yüz altmış dörtten. Şimdi yüz altmış dört, yüz kırk dört, sonraki ne? on iki, on üç, yüz altmış dokuz. Kesinlikle on üç değil, on iki virgül bir şey, doğru muyum? yüz altmış dokuz yapıyor on üçün karesi. O zaman x eşittir on iki virgül bir şey mi? X on iki virgül bir şeyden büyükmüş. Birleştir. on iki virgül bir şey ile x on sekiz. Kim var? on iki virgül bir şeyden büyük on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. beş tane farklı tam sayı değerimiz varmış. Yine üçgen eşitsizliği ve Pisagor'u harmanlayıp çözdük arkadaşlar. Şimdi buraları beraberinde çok iyi kavradığınızı düşünüyorum. Artık üçgen eşitsizliği ve e, bu tarz konuları kavradığınızı düşünüyorum ben. Bununla ilgili de tüm soruları size çözdüm. Son bir küçük videomuz kaldı, böyle özel tarz soruların olduğu. Onları da bir sonraki videomuzda çözeceğiz. Size şimdiden iyi çalışmalar diliyorum. Sizi öpüyorum. Görüşürüz.